Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Mobil uygulamalar dersimize Java programı ve Android Studio kurulumu ile başlıyoruz. Mobil uygulama kavramı taşınabilir cihazlar için kodlanmış yazılımlar olarak ifade edilebilir. Taşınabilir cihazlar deyince de aklımıza ilk akıllı telefonlar, tabletler, e-kitap okuyucular, akıllı televizyonlar, otomobiller, akıllı saatler aklımıza gelir. Taşınabilir cihazlarda yaygın olarak kullanılan iki işletim sistemi vardır. Tabii ki bu işletim sistemleri dışında da işletim sistemleri var. Ama pazarda yaygın olarak Google firmasının Android işletim sistemi veya Apple firmasının iOS işletim sistemi kullanılır. Android işletim sistemi iOS işletim sistemine göre biraz daha yaygın olarak kullanılır. Mobil uygulama geliştirirken iki yöntem tercih edilebilir. Bu yöntemler native yani yerel uygulama veya cross platform yani çapraz platform uygulama olarak seçilebilir. Native uygulama belirli bir işletim sistemi veya cihaz için geliştirilen uygulamalardır. Bu uygulamalar yazılımın tasarlandığı işletim sistemi veya cihazda çalışır. Farklı işletim sistemi ve cihazda çalışmaz. Cross platform uygulama ise birden fazla işletim sistemi veya cihazda çalışabilecek şekilde geliştirilen uygulamalardır. Android işletim sistemi Linux çekirdeğini kullanır ve açık kaynak kodludur. Bu işletim sistemi taşınabilir cihazlarda, akıllı televizyonlarda, oyun konsollarında yaygın olarak kullanılır. Dolayısıyla bu derslerimizde biz Java programlama dili ile Android işletim sistemine mobil uygulamalar geliştireceğiz. Bunun için temel olarak iki tane uygulama yüklememiz gerekiyor. Java Software Development Kit ve Android Studio şeklinde iki temel programı kurmamız gerekiyor. Önce Java'yı kuralım. Java, Oracle firmasının bir ürünü. Dolayısıyla Oracle diye aratıyorum. Burada Oracle Türkiye şeklinde bir web sayfası karşıma geliyor. Burayı tıklıyorum. Karşıma gelen web sayfasından ürünler kısmını tıkladığım zaman Aşağıda donanım ve yazılım olmak üzere bir bölüm yer alıyor. Burada Java kısmını tıklıyorum. Java kısmını tıkladıktan sonra Java'yı indirin diye sağ üst köşede bir düğmemiz yer alıyor. Bu düğmeyi tıkladığımız zaman Java'nın son sürümü karşımıza geliyor. Burada hangi işletim sistemini kullanıyorsanız Linux, macOS, Windows, ona uygun olan yazılımı indirebilirsiniz. Biz buradan Windows ve 64 bit versiyonu olan x64 Installer'ı indiriyoruz. Burayı tıklıyoruz. Bu birinci program. İkinci program ise Android Studio'yu indirmemiz gerekiyor. Arama motoruna Android Studio diye arattığınız zaman karşınıza gelen en üstteki web sayfasını tıklıyorsunuz. Bu web sayfasında download butonumuz yer alıyor. En son sürümü, Dolphin sürümü 900 MB'lık. Bunu tıklıyoruz. Bir sözleşme geliyor karşımıza. Sözleşmeyi kabul ettiğimizi ve download edeceğimizi buraya tıklayarak bildiriyoruz. Ben daha önce indirmiştim hem Java'yı hem Android Studio'yu. Şimdi kurulumlarına geçelim. Şuradan indirilenler bölümüne geçiyoruz. Şurayı kapatalım. Önce Java'yı bir kuralım. Java programının üzerine sağ tuş yönetici olarak çalıştır diyoruz. Java'nın kurulumu oldukça basit. Bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Evet. Daha sonra dosyalarımız açılmaya başlıyor. Dosyalarımız açıldıktan sonra da karşılama ekranımız geldi. Karşılama ekranından Next ilerleyi seçiyoruz. Hangi klasöre, hangi dizine kurulacaksa onu belirleyebiliyoruz. Buradan Change butonuyla değiştirebilirsiniz. Ben buraya dokunmayacağım. İlerle diyorum. Ve dosyalarımız açılıyor, kopyalanıyor bilgisayarımıza. Java'nın kurulumu çok basit. Birkaç adımda hemen bitirebiliyoruz. Dosyalar açılıyor şu an ve Java'nın kurulumu bitti. Close diyoruz. Şimdi ikinci programımıza geliyoruz. Android Studio. Yine sağ tuş yönetici olarak çalıştırı seçiyoruz.
900 MB'lık bir dosya olduğu için biraz kurulum uzun sürüyor. Yine bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz? Evet'i tıklıyoruz. Ve sonra kurulum başlıyor. Dosyaları açıyor önce, kurulum dosyalarını. Karşılama ekranımız geliyor. Karşılama ekranında yine ilerleyi tıklıyoruz. Burada karşımıza seçili olan bileşenleri gösteren bir ekran geliyor. Android Studio zaten zorunlu seçili. Android Virtual Device, yani sanal cihazımız ise seçili olmayabilir. Bunu da seçili hale getirin. İlerle deyin. Android Studio'nun nereye kurulacağı, hangi dizine kurulacağını buradan belirleyebiliyorsunuz. Aynen bu şekilde bırakın. Next diyoruz. Başlangıç menü düzenini de değiştirmeden install diyerek programımızı kurmaya başlıyoruz. Install diyoruz. Dosyalarımız açılmaya başladı. Kurulumumuz tamamlandı. Completed successfully yazdı. İlerle, next butonuna tıklıyorum. Ve burada karşıma Android Studio has been installed, yani Android Studio bilgisayarınıza kuruldu şeklinde bir yazı geliyor. Finish düğmesine tıklarsak Android Studio'muz da otomatik olarak başlayacak. Finish'e tıklıyorum. Ve Dolphin, yani Yunus versiyonu Android Studio'nun açılmaya başlandı. Burada Android Studio ile ilgili geliştirmelerin yapılabilmesi için bilgi gönderelim mi Google'a diye bir seçenek var. Don't send diyoruz. Şimdi burada projemizi oluşturmadan önce mobil uygulamamızı test edebileceğimiz emülatörü, sanal cihazı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için şuradaki More Actions düğmesine tıklıyoruz. Burada aşağıda Virtual Device Manager diye bir seçenek var. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra şurada Create Device seçeneğimiz var. Cihazı oluştur. Bunu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra telefon, tablet, giyilebilir cihaz, TV, otomobil şeklinde kategoriler karşımıza geliyor. Biz cep telefonu için uygulama geliştireceğiz. Buradan çeşitli cep telefonu modelleri var. 5.4 büyüklüğünde ekrana sahip dikey bir telefon seçiyorum ve ilerle butonuna tıklıyorum.
Daha sonra karşıma yine kullanacağım işletim sistemi seçebileceğim. Buradan şuradan indirebiliyorsunuz. Download edebiliyorsunuz. Bakın burada Marshmallow var. Yanında işaret yok. İndirilmiş. Dolayısıyla ben bunu seçiyorum. Next diyorum. İsterseniz isim verebilirsiniz sanal cihazınıza. Buradan isim verebiliyorsunuz. Yatay dikey olmasını ayarlayabiliyorsunuz. Çeşitli ayarlar var. Bunları yapabiliyorsunuz ve finish diyerek sanal cihazımızı da oluşturmuş oluyoruz. Bundan sonra projemizi oluşturacağız ve projemizin sanal cihazda çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Burayı kapatıyorum. Sanal cihazı oluşturduk. Artı simgesine yeni projeyi tıklıyorum. Burada Empty Activity, Activity konusunu ilerleyen konularda detaylı olarak anlatacağız. Visual C Sharp biliyorsanız eğer oradaki form ekranı olarak düşünebilirsiniz. Next diyorum. Şurada uygulamanıza bir isim verebilirsiniz. Ve şurada language'inde Java olduğuna dikkat edin. Java seçili olmasına. Kotlin veya iki seçenek var. İkisinden biri olabilir. Minimum SDK ise örneğin burada Android 5.0 seçilmiş. Yükseltebilirsiniz. Mesela Android 9.0 seçtim. Ama kapsadığı uygulamanızın çalışacağı cihaz sayısı azalıyor. Kullanacağımız özellik artıyor. Application Programming Interface 28 olduğu zaman kullanacağımız özellikler artar ama çalıştırabileceğimiz cihaz azalır. Biz burada Android 5.0'ı seçelim ve %98,8 cihazlarda çalışabilecek bir uygulama geliştirelim. Finish diyorum buraya. Bileşenler yükleniyor. Yine download edecek burada. Şuraya dikkat edin. Şu aşağı kısma. İndeksleme yapıyor. Dosyaların oluşturulmasını sağlıyor. Çeşitli download dosyaları yüklüyor. Bunun bitmesini bekliyoruz. Bu ilk çalıştırılırken biraz zaman alabiliyor. Bunları bekleyelim. Dolphin'de yeni olan neler var şeklinde bizi bilgilendiren bir ekran geliyor. Güncellemeler yapılıyor. Evet. Şurada run ifadesinin yeşil olmasını bekliyoruz. Çünkü proje oluşturulurken, oluşturulup bittikten sonra buradaki run ifadesi yeşil olacak. Yeşil olmadan önce dosyalar indiriliyor şu an.
sanal cihazımızı, emülatörümüzü çalıştıracağım. Onu bir göreceğiz. Ondan sonra da uygulamamızı geliştireceğiz. Evet, burası Run kısmı aktif oldu. Şuradan cihazımızı çalıştıralım. Emülatör cihazımızı çalıştırıyoruz. Şuradan tam ekran yapayım. Emülatörümüz şuradaki küçük pencerede birazdan çalışmaya başlayacak. Şu durum çubuğunu takip ederseniz, evet, bakın çalışmaya başladı. Emülatörümüz çalıştıktan sonra ben bunu şu şekilde View Mode'dan Window alayım. Biraz büyütelim bunu. Burada sanal bir cihazımız var. Uygulamalarımızı test edebileceğimiz. Şöyle büyütelim. Şöyle tıklıyorum. Anladım diyorum. Bakın. Şuradan geri al yapalım. Bu şekilde bir cihazımız var. Gelin ilk uygulamamı da çalıştırayım. Şuradan Main Activity'ye geliyorum. Şurayı kapatalım. Bunları anlatacağız. Şurayı büyütüyorum biraz. Şurayı kapatalım. Hello World'u tıklıyorum. Şurada şunu da küçültebiliriz. Sadece design ekranı olsun. Buradaki Hello World'ü İbrahim Bilgin şeklinde değiştireceğim. Seçiyorum. Şuradan geliyorum. Şuradaki text İbrahim Bilgin yazıyorum. Ve sonra uygulamamı şuradan yeşil üçgenden run yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra sanal cihazımızda uygulamamız çalışacak. Buradan tekrar emülatörümüzü açalım. Birazdan dosyam uygulanacak ve mobil cihazda render edilecek, çalıştırılacak. Evet, çalışmasını bekliyoruz. Her şeyi doğru yaptıysak ilk uygulamamız ekranda İbrahim Bilgin yazısını gösterecek. Durum çubuğunu takip ediyoruz. Bakın şurada running yapılıyor. Çalıştırılıyor.
Şöyle ekranın ortasına alalım uygulamamızı. Ve uygulamamız çalıştı. İbrahim Bilgin yazısını, My Application ilk uygulamamızı ekranımızda görmüş olduk. Uygulamayı kapatalım. Uygulamalara baktığımız zaman bakın şurada My Application şeklinde uygulamamızın çalıştığını görmüş oluyoruz. Bu derslik bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.